Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Efe. Şimdi bu videoda arkadaşlar Slither nokta io oynayacağız. Oyunun güzel olacağını düşünüyorum. Ve online'da oynamamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, online'da da oynayacağım. Bunu bilin. Ve şunu bir yapalım. Devam. Şimdi online'da da oynamamı istiyorsanız videoyu beğenin ve like atın. Adımı ne koysam? Ee, şekil, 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 şekil. Bu güzelmiş, bu olsun. Direkt internetsiz olandan, yani online olmayandan başlayalım. Robotlarla savaşacağız. Şimdi şunu da bir hüpletelim. Arkadaşlar burada neden yorum yazmıyorsunuz? O kadar izliyorsunuz ama yorum yazmıyorsunuz. Bunun nedeni ne? Bir yorum yazın. Söyleyin yani. Ne diyebilirsiniz? Yani söyleyebilirsiniz ki ben köyde nasıl bir hayat oluyor? Köy hayatı nasıl? Onu görmek istiyorum. Yani söyleyin, ben de çekeyim. Güzel olur. Ve arkadaşlar bakalım bu videoya elli bin like gelecek mi? <laughs> elli bin like. Gelse ne güzel olur. Ya da elli bin abone. Direkt bu videoda elli bin abone oluyormuş. Arkadaşlar ve bir dokuzuncu videom mu bu? Galiba dokuz abi. Yani bu dokuzuncu videom. Video stok stoklayamıyorum. <laughs> Bir gün çekiyorum. Ondan sonra diyorum ki yarın da e, bugün bu kadar yeter. Yarın iki tane çekerim. Dün de aynı şeyi söyledim. <laughs> Ama dedim yarın çekerim, bugün bir tane çekeyim. Zaten bu videoyu zor çekiyorum şu an arkadaşlar. Bu videoyu bile izleyemeyecektiniz o derece. Bir gün videomuz olmayacaktı yani. Eğer arkadaşlar bir de şöyle bir şey. Bir gün video atmazsam bir dahaki gün iki tane videomuz olacak. Yani bir gün ben bir tane video atmadıysam bir dahaki gün arkadaşlar iki tane video atacağım. Öyle yapmayı planladım. Öyle daha güzel olacağını düşünüyorum. Yani bir gün video atmıyorum. Diğer gün iki video birden atıyorum. Yani bir yarının kendi videosunu, bir de o günün, yani atmadığım günün diğer videosunu ve arkadaşlar her gün video gelecek. Bunu bilin. Bilin bunu. Ama bugün bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. O videoyla on olacak. <laughs> Aynen, bir tane daha video çekeceğim.
Sessiz. Güzel. Evde tekim bu arada. Arkadaşlar sizi korkutayım mı? <laughs> Neyse. Cidden korkunç bir şey söyleyeyim mi? Neyse boş verin. Söylemeyeyim. Devam, devam, devam. İlk bu videodan çekiliş yapayım mı? Dönmedi, dönmedi. on dört bin puan boşa gitti. Aa, çok kötü oldu ya. Hmm, neyle oynasam, neyle oynasam, neyle, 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 neyle. Bam, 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 bam. Bam. Yok bam. Bam, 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 bam. Bununla oynayacağım. Bu çok güzelmiş. Ama hızlı gidiyor lan. Ama bunun kendisi hızlı gidiyor. Oyunda burada çok hata var ya. Birisi çabuk dönüyor. Birisi hızlı dönüyor. Allah belanı versin. Şimdi bu videoda tek bunu yapmayacağız. Şimdi bu beş dakika olsun. Bir de şeyi oynayacağım. Flipzio'yu. Ben şimdi biraz büyüyeyim. Hayır, öldüm. Olamaz. Kocaman oldum. Ben kocamanım. Gelin bakayım. Seni saracağım. Evet. Ölmek zorundasın. Şimdi şöyle bir toplu alayım abi. Toplu toplu şöyle toplu alayım. Bebişlerim benim. Benim şu an atmak istediğim oyun videoları God of War, G T A beş. Onları atmak istiyorum. Ama bilgisayarım yok. Neyse. Yapacağız arkadaşlar. Her şeyi yapacağız. Ben telefondan başladım. Neyse. Gaza gelmeyelim. Ben telefondan başladım ve bundan bilgisayara kadar gideceğimi düşünüyorum. Vloglara kadar, vloglara kadar. Her şeyi yapabileceğimi ve benim çok özgüvenim var. Özgüven. Bazı insanlarda o yok. Aha, aha, this my shit. This my shit. Birinci miyim lan? Değilim. Altıncıyım. Şimdi ben birinci olup geleceğim. Devam ediyoruz. Şimdi Şu an ne yaptım ben? Aa, öldüm öldüm öldüm, olamaz. Aa, bunu çok seviyorum. Bu çok çabuk büyüyor. Ben bu oyunu bayağı oynadım arkadaşlar. Hatta ben bu oyunu Baturay'ın videosunda gördüm. Ondan beridir bu oyunu indirdim ve oynuyorum. Ta benim T elli telefonumdan bu oyunu indirdim, oynuyordum. Samsung'a kadar geldim. Samsung telefonum var şu an. Bu bile kötü. Eski. Ta beş yıldır bu telefonu kullanıyorum. Böyle bir şey yok. Ama büyüyeceğim. Abonelerim artacak. Ve kendime yeni ekipmanlar alacağım. Ekipman. Ve arkadaşlar şu an benim en çok yapmak istediğim şeyini biliyor musunuz? Çabucak on sekiz yaşına gelebilmek. Çabucak askerliğimi, üniversiteyi, okulu, mokulu her şeyi bitirmek. Neden böyle bir şey istiyorum? Çünkü ee, arkadaşlar eğer bunları bitirirsem kendi hayatıma başlayabileceğim. Ve YouTube'da eğer abonem artarsa abi çok güzel olacak. Ve YouTube'dan gelen parayla bisiklet ekipmanları alacağım. Evet, bisiklet ekipmanları alacağım. Araç ekipmanları alacağım. Ve Zentorno diye bir araç var. G T A'da var. Ondan gerçekte var mıdır bilmiyorum. Ama varsa ondan almayı istiyorum ben. Cidden çok güzel bir araç. Yoktur belki. Hiçbir fikrim yok. Son bir iki tur daha oynayıp videoyu bitirelim. Bas dostum. Woohoo! Arkadaşlar lütfen videoları beğenin. Lütfen. <laughs> Ağlatacaksınız beni burada. Lütfen videoları beğenin. Ben bir fakir. Siz bir zengin. <laughs> Zengin olanlar var mı içinizde? Yorumlara yazın. Köyde yaşayanlar yorumlara yazsın, ben köyde yaşıyorum. Olabilir. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Ne oldu? Sıkıştın değil mi? Ha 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 ha. Ah, şu aradan yes yes yes. Aha. Neyse. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bu tarzda iyi oyunlarının daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.